T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı Salgın ve Cevabı Olmayan Sorular başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Saatlerdir ekran başındayım. Her saniye salgınla ilgili bir haber geçiyor önümden. Başlıkları okuyup ilgimi çeken olursa tıklayıp içine bakıyorum. Bir buçuk aydır binlercesini okudum. Salgına dair bir kanaatim var elbette. Fakat nereye varacağını kestiremiyorum. Kimsenin de bundan emin olmadığını biliyorum. Küresel çapta kontrolden çıkmış bir felaketle karşı karşıyayız. Bunu Dünya Sağlık Örgütü'nün ilan etmesi gerekmiyordu. Tüm devletler ve örgütler gibi orası da çok geç kaldı. Koronavirüs veya tıbbi adıyla Covid on dokuz, Almanya Başbakanı elli sekiz milyon Alman'a bulaşabileceğini söylüyorsa ki indirime gitmiş olma olasılığı yüksek, dünyada dokunmayacağı insan kalmayacak demektir. Şu an başta Avrupa ülkeleri olmak üzere dünyada okullar tatil ediliyor. Toplu organizasyonlar iptal ediliyor. Uçuşlar sınırlandı. Salgının yaygın olduğu bölgeler karantina altında. Ne çare, geç kalındı. Çok geç kalındı. Maalesef devletler ekonomik kaygılarla önlem almakta gevşek davrandı, kondurmadı, yumurta kapıya gelene kadar durumu izlemekle yetindi. Geçmiş olsun. İtalya, virüsün Avrupa'ya yayılma sebebi. Yüzlerce ölü, on binlerce vaka var. Düne kadar uçaklar inip kalkıyordu oraya. Avrupa, kara sınırı yok. Düne kadar araçlar vızır vızır ülkeden ülkeye insan taşıyordu. Şimdi sınır kontrolleri başlamış. Geçen geçtikten sonra. Benim de önüme düşüyor. Ben de okuyorum. Dünya nüfusu eksiltecek. Yaşlı nüfusu fazla, böylece azalacak. Ekonomi bir rivayete göre batıya, öbürüne göre doğuya kayacak vesaire. Siz bunları okumaya devam edin. Virüsle mücadelede korunmaya yardımcı olunuyorsa iki kere okuyun. Hatta muska yapıp üzerinizde taşıyın. Sıcak olaylarda zaman analiz zamanı değil, aksiyon alma zamanıdır. Devletler bir strateji ortaya koymuş mu? Hangi aşamada ne yapılacak belli mi? Herkes yaşadığı yeri sorgulasın. Ben İngiltere'de yaşıyorum. Benzeri görülmemiş bir eylem planı açıklandı. Salgının etkilerine karşın otuz milyar sterlin bütçe ayrıldı. Evsizlerden tutun, evine hapsolmak zorunda kalacak çalışanlara kadar pek çok şey düşünülmüş. Hadi diyelim ki beş yüz bin kişiyi etkilerse ülke bunu atlatacak. beş milyon kişiye bulaşırsa ne olacak? elli milyon İngiliz enfekte olursa Londra nasıl bir aksiyon alacak? Bu sorunun cevabı yok. Ne İngiltere ne de diğer devletler için. O yüzden cevabı olmayan sorular sormuyorum. Durumlar kötüleşirse ailemle ne yapabiliriz ona bakıyoruz. Üç adım sonrasını kestirebiliyoruz. Sonrasını biz de bilmiyoruz. Kendinize mukayyet olun diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.